Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu akşam, bu gece demeyeyim, bu gece diyecektim de bu akşam diyeyim. Bu akşam karşınızda Lulu aldım. Tabii yanımdaki arkadaş AFK galiba. Hiç olmadı bu. Hiç olmadı bu. Hah, geliyor, tamam. Geliyor geliyor geliyor, sıkıntı yok. Geliyor geliyor geliyor. Arkadaşlar Lulu'yla size güzel bir şov yapacağım. Cüce şov yapacağım size. Birazdan mük şeyler olacak. Neler yapıyor bu ya? Alo. Alo. Kankam geleceğim buraya. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz galiba. Galiba başlıyoruz. Tamam, 2 vs 1 de atarım ben ya. Tamam, sıkıntı yok. 2 vs 1 de atarım ama dayanmam lazım bir şekilde buraya. O biraz zor olacak galiba. Galiba biraz zor olacak. Sağ ol. 5 saat sonra geldiğin için sağ ol kardeşim. Sağ ol kardeşim. 5 saat sonra geldiğin için sağ ol. Neyse arkadaşlar. Moral bozmak yok. Bunlara birazdan biz büyük hareketler yapacağız. Mükemmel hareketler yapacağız biz birazdan bunlara. Tamam. Ben şuraya bir görüş atayım da. Görüşten sonra W fullleyeceğim arkadaşlar. Tamam. Güzel yönettik orayı. Güzel yönettik orayı. Yönettik diyorum arkadaşlar çünkü şu an kriz kısmındayız. Maalesef ki. Çünkü arkadaşımız geç geldi ve lane'ini kaybetti baya. Umarım beni kanser etmeden bu oyunu tamamlayabiliriz. Tamam, o First Blood'ı da biz aldık. İlk kan da bizde. Tamam. Çok yitirme kardeşim sen orayı. Sen orayı çok yitirme de dokunmasın. Karın ağrısı yapmasın sana. Evet. Yüzüğümüzü de aldık arkadaşlar. Yüzüğümüzü de aldık. Şimdi Ekko sol tarafa doğru oynamaması lazım. Lane'inde kalması lazım ki. Evet. <laughs> Lane'inde kalması lazım ki arkadaşlar. Demeye kalmadı. Demeye kalmıyor arkadaşlar maalesef ki. Neyse. Toplarlar oraya. Git bari Master'ya yardım et kardeşim.
Neyse. Toplarlar orayı ya. En azından bir güzel bir trade atarlar orada. Şıra mışıra bir şey almışlardır umarım. Ay, ne oynadım orayı be? Orayı evet. Evet arkadaşlar. Buna yılların verdiği deneyim diyoruz biz buna. Sen al bunu da. Heh, bunu da ben alayım. Sağ ol canım. Sağ ol canım. Ben bir tık kaçacağım zaten. Şu buhurdanlığı almam için biraz gold kasmam lazım kankam. Geliyor. Tamam, bana gelsin, sıkıntı yok. Tamam, bana gelsin. Geldiği gibi giderler. Tamam. Geldiği gibi giderler. Sıkıntı yok. Toplatırım sana burayı. Kankam. Nerede burada? Alo. Bu adamlar nerede ya? Neyse. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Toplayacağım. Toplayacağım. Vallahi toplayacağım. Billahi toplayacağım. Ayarlayacağız. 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 Gel kankam, bir şey yazma. Gel. Gel, bir şey yazma. Ay. Ay. Sen adamsın be. Sen adamsın. Sen buradan bir tık dön geri de. Burada seni yemesinler kardeşim. Güzel. Oynuyoruz baba. Oynuyoruz baba. Sıkıntı yok. Tamam. Gelsin o. Bir sıkıntı yok. Gelsin o. Problem değil. Al sen bunu. Git al kankam onu. Neyse. Bir tık üstüne gidersen sana orayı da oynatırım. Tamam. Ulti atacak. Sıkıntı yok. Atsın ultisini.
Oo, Heka bundan shutdown aldı. Mid'e falan geliyor. Karşı jungle bayağı oynak arkadaşlar. Bayağı haritayı dönüyor yani. Ormanı mormanı boş verdi herhalde büyük ihtimal. Yürü şimdi. Şimdi yürü. Şimdi yürü. Şimdi yürü. Sen geldin. Sağ ol. Sen al bunu. Kurtaramazsınız ki kankam. Heh. En azından onu topla. Onu da topla. Dönme geri. Çok güzel. Ama yok işte, yetmiyor. Neyse. Biraz sıkıntı olacak arkadaşlar. Haritayı takip edemedim orada o adama kill aldırmak için ama problem değil kardeşim. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Rahat ki arkadaşlar. Biz nerelerden döndük, neler yaptık biz. Şimdi Ekko orada çok garip oynuyor abi. Ekko orada çok garip oynuyor. Ekko fitlemiyor. Güzel. Ben 400 gold geri düşmüşüm ama çok büyük bir problem olacağını sanmıyorum şu an bana. Biz zaten burayı açtık. Bence rotasyona girelim. Bence rotasyona girelim. Bekle. Ben geliyorum buraya. Ben geliyorum buraya. Ben yokmuşum gibi yap. Ben yokmuşum gibi yap. Aynen, ben yokmuşum gibi yap. Kanka sıkıntı yok. Ben geleceğim. Aynen, ben yokum orada. Ben orada yokum. Oo, yukarıda da fena oldu yukarısı da ya. Bayağı hasar yedik yani. Ağzımıza yedik kardeşim. Gel buraya, buraya gel. Kanka neler yapıyorsun ya? Al. Ya al artık onu. Ya bende bir problem olmaya başladı ya bu adamlar çok hızlı oynuyor ya benim ADC'mde bir şey var, anlamadım. Bir sıkıntı var ama çözemedim arkadaşlar. Birazdan toparlayacağımı düşünüyorum. Sadece şu arkadaşı bir aldıktan sonra Orayı bizim takım topladı ama çok bir yararı olmadı bana. Bana oranın çok bir yararı olmadı. Buradan çıkmamız lazım artık. Bak bu tarafa doğru ilerlememiz lazım ki Ekko bağırıyor artık. Abi, abi. Çok güzeliz. Çok güzeliz be abicim. Bu kadar. Çok güzeliz. Şimdi sadece yapmamız gereken tek şey kaldı arkadaşlar. Tamam, o ejderi alsınlar. Problem değil. Şu üst kuleye de bir ufak bir itirme yaptıktan sonra en azından buraya da düşünmeyiz. Sen orada ne arıyorsun Ekko? Tamam, sen oraya bir itirme yap. Ben Master'la oynayayım bir tık. Tamam, Master'la oynayayım ben oraya. Bir dakika. Mid'de de kalabilirim. Master'a da gidebilirim. Nereye gideceğimi şaşırdım şu an. Aa. Neyse. Sıçrasını aldık. Aldık ama evet. Bu arkadaş bizle oynamadığı için yapacak bir şey yok. Aşağıya da bakın artık aşağıya. Arkadaşlar aşağıya bakın ya. Evet. Arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şu an mük oldu. Gitme üstüne ya. Tamam. Bak benle oynayacak hiç kimse yok ileride. Benle oynayacak hiç kimse yok ileride. Ekko'ya bilmiyorum ne yapabilirim. Buraya geliyor Ekko'cum. Adam burada kankam. Adam burada kankam.
Ekko'yu oynatabilir miyim ama Ekko çok kırılgan. Jinx gibi değil ya. Jinx en azından bir şeyler yapıyor da can çalması falan var. Çok bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Burada bu adamların görüşü var. Gir. Ormancımız yok ki. Geç attık. Geç attık. Lan buraya gel, yetişemiyorum sana. Dive, dive, dive. Dive çok güzel. <laughs> Güzel. Ya yetmedi. Yetmedi. Görüşlerine vuracaktım onun da. Yetmedi. Sıkıntı yok. Geliyorum. Geliyorum. Ben base atacağım. Dur. Atamıyorum. Gene atamıyorum. Son anda. Gerçekten son anda. Bu adam benim başıma bela oldu ya. Base atmamız lazımdı işte orada da. Sattık galiba bir tık. Ulti at. Yok mu ultin? Sağ ol. Sağ ol kardeşim. Sağ ol kardeşim. Bensiz oynama. Adamlar canlandı. Alabilir misin oraya Ekko? Çaldırırsan ama harbi söverim sana. Geliyor adam, üstüne geliyor. Çık. Adam üstüne geliyor. Allah. Güzel.
Direkt sırayla çıktım ki aynı şeyi bir daha paylaşmayalım adamla. Kanka girersen oynayacağız bak. Girersen oynayacağız kanka. Gir artık şuna. Ne çıktın oğlum sen? AP mi çıktın? Ne çıktın bu kadar kırılgan olmaman lazım senin ya. Neyse. <laughs> Gel barona. Gel barona. Şunu alabilir miyim beyefendi? Yes, o ben. Çok kötü değiller. Yani ortalamanın iki tık altı falan. Tamam, güzel. Evet, güzel. Ulan gözüm kaşındı ya. Gözüm kaşındı. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey ne biliyor musunuz? 2 TF daha. 2 TF'den sonra biz bunları alırız. İlk TF'de çok olacağını sanmıyorum. Bizde bir tank yok. Garen var da Garen'de ne bileyim be. Adamlar oynuyor baba. Şimdi bak yalan yok. Adamlar oynamayı biliyor. Tamam. Çok güzelsin be. Çok güzelsin be. Burada biri daha var galiba, yok mu? Yokmuş. Olabilir. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Elder. Base atmak da istemiyorum ya. Base atacağız mecbur. Mecbur bir tık base atacağız arkadaşlar. Base atacağız ya. Gel kanka gel. Gel buraya gel. Buraya gel kanka.
<laughs> Güzel yetiştik. Güzel yetiştik. Tamam. Ben de bir alayım şunu ya. Son artık noktaya koyalım şu işi. Bir dakika. Çık abicim oradan çık. Tamam. Şu işe bir son noktaya koyalım. Çık oradan kankam. Satma. Gel kanka gel. Gel Jinx kardeş gel. Gel biz yapacağız. Yine bize kaldı bu oyun gel. Gel yine bize kaldı. Sıkıntı yok. Gel. Bak, üstümüze geliyor. Gelsin. Var mı başka gelecek? <laughs> Ha böyle bir oyun yok. Harbiden böyle bir oyun yok. Şu an harbi 100K'ya yakın hasar vurmuştur herhalde ya. Bilmiyorum ama 100K'ya yakın hasar vurmuş olabilir arkadaş. Bakacağım. Bir dakika. Şehir değil. Güzel oynadık. Harbiden güzel oynadık. Bize ne verdi? Bize A vermiş. Değil mi? Ne 100K'sı? 50K vurdu ama nasıl vuruyorsa herhalde barondan marondan vurdu. Umarım beğenerek izlersiniz arkadaşlar. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.